Your booty like two plates. Go ahead and go ham sandwich. Boy, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün arkadaşlar sizlerle e, obby videosu çekiyoruz tekrardan. Arkadaşlar bu sefer şöyle bir şey yapacağım. E, bölüm bölüm çekeceğim arkadaşlar videoları. E, bölüm bölüm çekeceğim. Tek tek yükleyeceğim. E, ondan sonra yüklediğim videoları birleştireceğim. O sayede size yani e, yüklemiş olacağım. E, arkadaşlar e, isterseniz videolarımı hani tek tek izleyebilirsiniz. Part part. İsterseniz tüm tüm izleyebilirsiniz. Yani, yani tek bir şekilde. Hem kısa bir şekilde izlemiş olursunuz. Yani isteyen vakti yoksa yani parça parça. İsteyen de tüm izlemiş olur. Ya hep şu öndekinin yüzüne öldüm abi. Arkadaşlar beş dakika beş dakika çekip yükleyeceğim. Ee, ay. Şu yanımdakinin yüzüne ben de ölüyorum. Kardeşim sen bir git ya. Ah. Ucuna değdik ya. O da ölür. Dedim. Benim öldüğüm yerde ölüyor adam. Evet arkadaşlar bitirdik. Ha burada şeye düşmeyeceğiz. Aa atlayamıyormuşuz burada karşıdan karşıya. Ben atlayabiliriz diye düşündüm. Eğer öyle bir şey olsa çoktan bitirmiştim ben. Arkadaşlar hala e, Bandicam'de nasıl uzun video çekilir bulamadım. E, biliyorsanız bana söyleyin. Ben ben sizin için yani çabalıyorum. Ya.
beş dakika olunca arkadaşlar videoyu bitireceğim. Yani söyleyeyim. Ee, ondan sonra e, devamını, yani video oyunu kapatmayacağım. Tekrar devamını çekeceğim. Şu an üç dakika, üç dakika oldu. Ve ben altıncı parkurdayım. Yamuk duruyor yaprak ya. Ya bunun neresinden ölünür ya? Niye arkası dönük başlıyor benimki? Aa, boşluk varmış. Ben dönüyor zannediyorum. Önceki bazı bölümlerde döne, dönüyordu bazıları. Arada varmış. Bayağı bir mesafe. Şimdi burada ne yapacağız? Ha, tamam, içine düşmüyoruz. Şu an arkadaşlar bayağı bir geldik. Ee, videonun zaten devamında da geleceğim. Şu an dört dakika oldu. beş dakika olunca bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Devamını çekeceğim. Yani normalde yani videoyu bitirirken bay bay falan diyorum ya, onu demeyeceğim. O şeyde takılmasaydım bitirirdim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dur bir dakika, şuraya not alayım da. Ben yazdım. Neyse şuraya. Tamamdır. Ne yazdınız derseniz arkadaşlar, ee, not tuttum. Yükleyeceğim videonun sırasını. Yani sürelerini şey yaptım.
Nasıl geçeyim abi ben buradan? Dedikleri an ölüyoruz. Oldukları yerde zıplıyorlar. Bir dakika o zaman. Kenardan geçebilir miyim ki? Uyanıklı geleceğim. Neyse. O kenarlardan gideceğim ben. Ah, çok kalınca öldük galiba. Geçtik. Evet arkadaşlar, geçtik orayı da. Acaba kaç level? elli bir son galiba ya. Adam elli birde ya takıldı ya geçemiyor işte, ya da elli birde bitirdi. Bakalım, ben de bir elli bire kadar gideceğim. Ha, onlara değmeyeceğiz. Aslında fail'lar diye düzenlesem mi, ne yapsam, Roblox'taki fail'lar diye yaptığım. Ah. Öbür yeşile gitmeyeceğiz o zaman. Şuna geçeceğiz. Aynen de öyle. Tamam. Az. Aha, sıçtık. Yükseliyorlarmış. Ay yanlış. Ya sinirlenmeye başladım abi. Ya. Sinirlenmeye başladım. Geçemiyorum bölümü. Zaten şu da arkası dönük başlıyor da bana zaman kaybı. Aha sıçtık.
Ya bu parkur aslında basit bir parkur da geçemedik. Oh sonunda. Şuradan geçemiyoruz mu? Tamam geçtik. Dur lan. Lan. Düşecektik. Şu an arkadaşlar yirmi sekizinci levele geldim. Galiba pembelerden gideceğiz. Mavilere basmamaya dikkat ediyorum özenle. Bir deney ya da boş ver ya. Geçti hiç oyalanmıyor. Mavilerde düşer miyiz, düşmez miyiz? Geldik. elli bir sonsa arkadaşlar bir elli bire kadar geleceğim. elli bir yok. elli bir son galiba ya. Şu an en yüksek ben varmışım. Ya X'leri sevmiyorum. Geçtik. Tamamdır. Ah, düşüyorduk dedim. Düştük. Değmeden geçmemiz lazım. Şu an kırk sekizdeyiz. Sarılara değmeyeceğiz. Onu tamam anladım da. O çubuklar niye oynuyor da? <coughs> Ya dur.
Geçtik. Şimdi ne yapacağız? Tırmanıyoruz. Geldik. Şu an çok garip yerlerdeyiz. Arkadaşlar ellinci leveldeyiz şu an. Yani ellinci parkurdayız. Ee, umarım bitireceğiz. Geldik. Ne yapacağız? Tırmanc... Aa, içinden geçtim. Of, için arkadaşlar galiba elli son. Yani elli bir son. Burada ne yapacağız? Bu ne? Ha. Ha, burada kendi şeyimizi oluşturuyoruz. Anladım. Şu an elli bire geldim arkadaşlar. Şu an dünyanın en yüksek yerine çıkacağım arkadaşlar. Atlıyorum aşağı arkadaşlar. Bağıramadım, olmadı. Her neyse. Evet, böyle bir yer arkadaşlar. Sonu da vay, sallanıyormuş da. Sallanıyoruz. Uçuyorum. Uhu. Şimdi ben bu tahterevalliye otururum da. Karşımda biri yok. Ding ding. Biri daha olmalıydı. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunu bitirdim. Ee, daha başka böyle obby videolar istiyorsanız kanalıma abone olarak yorumlar bölümünü yazabilirsiniz. Bir önceki videomu izlemediyseniz onu da şuradan öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Your booty like two planets. Go ahead and go ham sandwich. Boy, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle.